Selamünaleyküm. Herkese iyi seyirler diliyorum. İnşallah e, herkesin hayatı yolunda gidiyordur arkadaşlar. Herkes mutludur, sağdır, salimdir falan filandır. Şimdi artık mo-, e, motovlog çekerken şey derdine düşmemeye e, gayret sarf edeceğim. Bu videoda da tamamen muhabbet videosu olacak arkadaşlar. O yüzden muhabbet sevmeyen hemen sağ köşeden ayrılabilir. Çarpıya basıp e, sayfayı kapatabilir. E, neden bu mevzuya e, bu şekilde giriyorum? Neden muhabbet videosu çekeceğim diyorum. E, içerik yeterince var. Yani hayvan gibi içerik var her yerde. Ben şimdi bu kadar içeriğin olduğu bir yerde ya daha güzelini çekmem gerekiyor size, ya daha iyisini çekmem gerekiyor, ya da daha işte falan en yenisini falan çekmem gerekiyor. E, dolayısıyla çok da artık yani içerikten ziyade insanların muhabbetinin önemli olduğuna inandığım için, bende de muhabbet çok olduğu için bakalım bir muhabbet hasbihal etme videosu çekeceğim. Ona göre sizlerden yine gelen e, tepkilere göre, heh, sizden gelen tepkilere göre e, şey yapalım. Konuşalım yine yani. Ya da bana e, dersiniz ki hocam ya şunun videosunu çek abi, şunun videosunu çek, ya da Türkay'cım şunun videosunu çek de çekebiliyorsan varsa etrafında falan. Hani ben onlara birazcık şey yapayım, e, uğraşayım yani. Onun haricinde yok işte zincir yağlama videosudur efendim, yok bilmem ne. Ya herkes zincirini yağlıyor işte kardeşim yani. Öyle de yağlıyor, böyle de yağlıyor yani. Zincir yağlamayı bilmeyen adam da zaten motosiklete herhalde binmiyordur, binmezdir diye düşünüyorum. Ben ya daha ziyade motosiklette böyle yolda karşılaştığım mevzuları hakkında, mevzular hakkında konuşmak istiyorum. Bir de hayatla ilgili şeyleri de konuşmak istiyorum. Yani sadece bizim olayımız motor değil ki. Yani motor motora binmiyoruz ki sadece biz. Yani ben benim mesleğim motora binmek de değil yani. Ama trafiğin içinde yaşadığımız şeyleri, e, enteresan şeyleri falan paylaşalım bence yani. Hatta paylaşmak isteyen varsa bana göndersin, e, ben sana göndermek istiyorum desin. Göndersin, onlarınkini de paylaşayım, yorumlayalım, konuşalım, etkileşime girelim yani. Şimdi öncelikle bahsetmem Yani bahsetmek istediğim, bahsetmem e, gerektiğine inandığım bir konu var. Şu arkadaşlar, motosiklet mevzuna bir, biraz saygı yani. Yani neden yokmuş gibi e, davranılıyor trafikte bilmiyorum. Adam neden beni görmüyor, görmezlikten geliyor ya da görüyor da görmezlikten geliyor. Belki bunun algıyla alakalı bir şey var. Beynin algılamasıyla alakalı bir şey var. Ee, hiç böyle bir şey kullanmadığı için olabilir. Ya da e, adamın kafasında bir takım ön yargılar oluşmuştur ki çok normal oluşması. E, ona da ayrıyetten birazdan gireceğim. E, ayrı ayrı bir şeyler, bir şeyler. Yani bununla ilgili e, konuşulacak o kadar çok şey var ki aslında. Bunu izleyen işte ne bileyim kurye bunu izlemez. Adamın zaten <laughs> e, oradan oraya uçmaktan yani bir hal olmuştur da. Yani ama şunu e, anlamak lazım. Biz gerçekten e, trafikte pek fazla görünür değiliz yani. Gözükmüyoruz yani. Gözüksek de e, umursanmıyoruz zaten. Yani abi bizi görmüyorlar falan. Abi seni görmüyor yani. Seni görmeyecek herif yani. Bu kadar basit. Bak dev gibi arabada iki tane neredeyse senin motorunun e, şeyi kadar aynası var adamın. Ha bir de dikiz aynası var üç. Ben kendim İstanbul trafiğinde araba da kullanıyorum bu arada yani. E, iki araçla da geziyorum. E, iki aracı da aktif neredeyse kullanan bir adamım. Hatta yer yer metrobüs, otobüs falan. Yani ne kadar araç varsa İstanbul'da, uçak, helikopter hariç onlara biniyorum yani. Tamam mı? E şimdi dolayısıyla e, ben de görmüyorum. Yani araba sürerken seni ben de görmüyorum kardeşim. Sen böyle fırt dıdı fırt dıdı fırt dıdı oradan girip çıkarsan girip çıkarsan ben seni görmem. Nereden görebilirim ki ben seni? Sen benim cüsseme göre diyelim ki sen atıyorum işte yüz yetmiş beş iki yüz, hadi diyelim ki taş çatlasın iki yüz elli kilosun, Goldwing falan değilse senin motorun. Seni zaten Goldwing sen görüyorlar da. Lan buna çarpmayalım ya, başımıza iş gelmesin falan diye, bunlar pahalıdır ha falan diye. Adam senin bindiğin motorun, e, fiyatına göre sana saygı gösteriyor. Çünkü o bir öküz yani, tamam mı? Yani öküz olduğu için senin canını falan düşünmüyor. Senin ben diyor canını diyor tükürürüm. E, ama aman diyor başımıza iş almayalım, adam şimdi bak bu motor diyor cafcaflı gözüküyor falan filan diyor. Dolayısıyla bizim insanımızın ne yazık ki daha e, belli bir e, şeye ulaşmasına çok var. O seviyeye, o level'a. Şimdi sen bizim insanımızı mı beğenmiyorsun falan diyecekler de yok, ben insanımızı çok beğeniyorum yani. Bazı noktalarını aşırı derecede beğeniyorum. Ama bazı noktalarını da beğenmiyorum yani. E, her güzelin kusuru var diyeceksin ama bu kusur ölüme götürüyorsa beni, şimdi bu adam gelip benim bak pars diye önüme kırıyorsa, kırarsa yani, e şimdi be-, beni öldürür yani. Bu otobüs beni altına alırsa beni öldürür.
Ya da işte şu minibüs bana bunu yaparsa öldür. Bak adam Allah razı olsun şimdi bana yol verdi. Git dedi. Bodur seni ezmeyeyim dedi yani. İşte o, o düşünceye bile razıyım biliyor musun? Yani ulan ufacık şeysin bir tane koyarım yarısı boşa gider muhabbeti var ya, ufacık adamsın. Yani onu bile yapsa razıyım abi. Razıyım yani. Neden? En azından beni bir şekilde başından def edecek yani. Bu benimle uğraşmayacak. Bu kafamdaki birinci konu. Görünür olmak yani. Görünmediğimizi dibine kadar düşünüyorum ki e, çok güzel bir şey var. Abimiz var. Belki beni izliyorsunuzdur, daha ona denk gelmedi, gelmemişsinizdir. Benden falan çok önemli bir adam. Zafer Akçay. E, mutlaka yani Zafer Hoca'yı izleyin abi. Ben kendisiyle yüz yüze tanışamadım. Videolarından tanışmı yani. Videolarından takip ediyorum. Ama yani rahmetli Bar- Barkın abi kadar, Barkın Bayoğlu altın elbiseli adam kadar e, konuya ilgili, alakalı ve şey sever yani belli. İnsan seviyor yani, tamam mı bu adam? Ve e, şey düşünüyor yani. Bu adamın okulu var. Eğitmen yani. Zafer Bey eğitmen, belli şeyleri var. Okulları falan da var. Bundan para kazanıyorlar. Hayatlarını bundan geçindiriyorlar. Ama o vid- videoda mesela o kadar güzel bilgiler veriyor ki bunun parayla bir alakası olmadığını düşünüyorum. Yani YouTube'dan da öyle bir gelir elde ettiklerini falan düşünmüyorum. Çünkü YouTube'dan gelir elde etmek için ya bir yerlerini açman lazım ya e, seni şu an böyle izleyen adamın anasına bacısına falan söve söve böyle konuşman lazım. Ya da trafikte gittiğin şimdi adamların e, bahaneler bulup türlü türlü onlara sövmen lazım falan. Çünkü işte bizim milletin yine sevmediğim yanı dediğim yan var ya, o yan böyle seviyorlar yani. Böyle seviyorlar. İlla söveceksin. Sen sövünce onlar mutlu olacak. Yani sövmeye gerek yok. O yüzden e, güzel insanlar çok izlenmez. Yani onu söyleyeyim. Güzel insanlar çok izlenmez. Ha, ötekiler kötü insan mı? Şimdi adam denk gelir de bana yine gelir bana yine sallar yani de. Yani şöyle kötü insan değil ama hakaret, küfür, toplum içinde konuşuyorsun. Olmaz yani abi ya. Yani ben o, kısmen işte şey yapıyorum. Arada bir online oyun falan da oynuyorum. Ve onda da yani adam e, sövmeyince izlenmiyor yani. Sövecek ki izlensin yani oyunda. Yani sövecek de sövecek. Millet de ha iyi bunu izleyecek de izleyecek yani. Bu ayrı bir şey yani, bu şeyin, dijital dünyanın yarattığı dijital insanlar bunlar.
Çünkü bilgisayarı kapattığın zaman ya da telefonu ya da o sekmeyi kapattığın zaman ekranda onu da hayatından çıkarmış oluyorsun. Bir daha asla aklına gelmiyor. Ya falanca YouTuber da acaba şu an nasıl ya, iyi midir? Yağmur yağıyor. Acaba ıslanmış mıdır falan diye böyle romantizm falan yapmıyorsun yani. Ha bu romantizmi kime yapıyorsun onu da bilmiyorum da. Ben yapmıyorum da. Yani şöyle. E, mesela çok sevdiğim bir sanatçı vardır. Aa ya şarkısında şu geçiyor bilmem ne, mesela Neşet Ertaş diyelim ki yani. Ulan ne güzel adamdı, Allah rahmet eylesin falan dersin yani, tamam, ne güzel söylüyordu. Ne güzel yerlere dokunuyordu. Aşık Veysel falan diye böyle. Ya da bir Yunus Emre'nin işte ne bileyim şiiri ilahisi bilmem nesi aklına gelir falan. E şimdi bunların hiçbir şey aklına gelmeyecek. Yani ne güzel adamın anasına sövüyordu ya. Vallahi bir takipçisi vardı var ya, adamı böyle deldi geçti abi laflarıyla falan. Demezsin yani. Ben demem. Sen diyorsan sende de vardır bir eksiklik. Eğer öyle diyorsan sen de şu an çık videodan. Çık git lan videodan. <laughs> Hay Allah'ım. Şuradaki camiyi bilmiyorum görebiliyor musunuz da bayağıdır bitiremediler ya bu camiyi. Ulan sanki Selahattin Camii yapıyorlar ya. Anlayamadım. Bu camide de bir durum var da bitiremediler yani. Yani o. İkinci mevzu görünür olmaktan, hani zaten görünmemekten müzdaribiz de. Ee, şu da var. Motosikletli e, çalışan arkadaşlar, motosikletli kurye esnafı diyeceğim artık onlara. Esnaflar çünkü. Esnaf kurye diyorlar ya. Bu esnaflık yapan arkadaşlar abi, yani bak şimdi ben de mesela çok da olası bir yerden gitmiyorum. Kabul ediyorum yani bunu, tamam mı? Çok olması gereken yerde değilim ama yani onlar bir arabanın sağında bir solunda abi. Bir sağdasın bir soldasın. Ben dolayısıyla seni yani nereden göreceğim abi seni ya? Nereden göreceğim abi? Allah'ını seversen ben seni nereden görebilirim? Nereden göreceğim ben seni? Yani ben kendim motosiklet sürücüsü olmama rağmen göremiyorum ki adamı bazen yani. Bir oradan bir buradan, bir oradan bir buradan. Küçük de motorlar zaten. E olmadı işte abi o zaman. O zaman adamı tedirgin ediyorsun. E bu sefer adam ne oluyor? E iki tekerlekli her şeye e, kitleniyor yani, tamam mı? Bunların var ya ben, bunların ben bilmem falan diye görür görmez e, şey oluyor. Yürüyor yani. Gerek var mı? Yok aslında ama onlar para kazanmak için işte e, kapitalizmin pençesine düşmüş adam ne yapsın? Çünkü şu kadar dakikada siparişi alıp şöyle yapacaksın, böyle götüreceksin, şöyle getireceksin falan dedi, fiş mekandır da elli tane şey söylüyor adam yani.
E şimdi bu adam onu yetiştiremezse herhalde ücretini mi alamıyor artık? Ne yapıyor bilmiyorum. Onunla ilgili de belki bir şey çekerim yani bir bulursam da. Ya bu kamyon biraz tehlikeli. Ben bundan kaçmam lazım. Ha. Yani o yüzden bir de süper sporcular var. Kendilerini şey zannediyorlar abi. Kenan Sofuoğlu falan zannediyorlar trafikte. Ben Kenan Sofuoğlu'nun, yani Kenan Bey'in bu kadar hareketler yaptığını falan düşünmüyorum şahsen trafikte trafikte yani. Yapmıyordur herhalde yani adam. İşi bilen adam işi değil çünkü o hareketler. Ee, biraz daha güvenli sürmek bence önemli. Yani neden önemli abi diyorsan, e oğlum can taşıyorsun yani sen. Bu motosiklet şey değil ki. Yani arabada vurduğun zaman işte klasik muhabbet şimdi beni konuşturma yani. Arabada vurduğun zaman kaputu vuruyorsun. Ne bileyim orasını burasını tamponu vuruyorsun. Burada da motorunu vuruyorsun. İkinci kuşakta sen varsın yani. İkinci dalga sana geliyor. Hatta uçuyorsun üzerinden, fırlıyorsun falan. E şimdi kıyafet yok, ayakkabı yok, eldiven yok. E işte Zafer Bey'in dediği gibi, Zafer Akçay'ın. Eller cıbıl, ayaklarda Converse, Converse bilmem ne. Süper sporta da binmişsin. Ben çok görüyorum, giderken gülüyorum. Adamın bilekleri gözüküyor ya. Bir de kısa çorap giymiş. Ulan soğuk da ha yani. Bazen hava soğuk oluyor sabahları. Ben pantolonun üzerine böyle bir tane motosiklet pantolonum var. Yani motosiklet pantolonum değil de iç monttan almıştım onu, motosiklet pantolonuna çevirdim yani. Onun şeyinden bazen bileklerim üşüyor yani. Oradan sızan havadan falan. Abi eller çıplak, ne bileyim bilmem ne. Ulan ne oluyoruz ya? Senin hayatın bu kadar ucuz mu? Hayda. Ulan benim hayatım bu kadar ucuz mu? Heh, heh, heh. Devam et, devam et. Devam et. Devam et. Bir daha, bir daha. Aferin oğlum. Ya yemin ediyorum var ya yani. Ah ah Zafer hocam. Zafer hocam senden var ya. yüz tane, iki yüz elli tane, bir milyon olsa anca yani. bir milyon olsa anca herhalde hocam. bir milyon olsa senin gibi böyle hocalardan kıymetli hocam. Yani benden de büyüksünüz. Ellerinizden öpüyorum hocam. İnşallah bir gün tanışmak nasip olur, bir eğitim almak. Eğitim bak, eğitim de önemli. Ben zamanında rahmetli Barkın abinin videolarından etkilenmiştim. Şeyden mesela gittim G I S Akademi'den eğitim aldım.
Bir kur eğitim aldım. O bir kur eğitim bana öyle güzel geldi ki arkadaşlar. Yani çok kazayı öngördüm. iki üç tane ciddi kazayı öngördüm. Ee, ve atlattım Allah'a şükür. Yani bayağı ciddi ciddi atlattım yani. Önden gördüğüm için atlattım. Adam gecenin on birinde Etiler'de Akmerkez'in önünde önümde birdenbire drift yapmaya başladı. Ama beni bir değişik geçmişti. Beni bir değişik hızlı geçti. Sonra arabadan çok yüksek miktarda ses geliyordu böyle, müzik sesi. Onların genç olduğunu falan hemen tahmin ettim yani. Tamam, bunlar dedim gençler, deli fişekler, saat geç, yol bomboş. Araba bir sağa kaçıyor, bir sola kaçıyor, bir şey yapacaklar böyle. Bir de arabayı böyle süslemişler, püslemişler. Ne diyorlar? Modifiye. Ya bu arabada bir şey var dedim ya. Bir şey yapacaklar bu arabada. Ve e, önümde birdenbire abi el freni çekti, adam dönmeye başladı falan böyle. Döne döne. Ben o sırada işte bunları düşünürken iki elim e, direkt gidonda, bir elim ön frende, bir elim arka frende, yavaş yavaş limon gibi sıkıyordum ön freni ve arka freni, böyle ince ince sıkıyordum. Neredeyse yani e, oradan altmış kilometrede falan geçiyordum yol boş diye. O benim yanımdan bayağı ciddi bir hızla geçti. Ben hızımı otuzlara yirmi beşlere falan düşürmüştüm. Ve çok güzel durdum yani Allah'a şükür. Mesela o adam beni altına alırdı yani. altmışla gitmeye devam etseydim, bunları öngörmeseydim beni altına alırdı. Genelde en tehlikeli yerler trafikte otoban diye tahmin ediyorum. Yani çünkü süratin yüksek olduğu, arabaların çok olduğu, arabaların yüksek süratle ve şerit değiştirdiği bir yer. Hani normal trafikte yine daha görünürsün de. O yüzden hep sağ şeritten gitmeyi... Hoppa! Sen döndükten sonra vereceğin sinyal, sinyal değil be abi. Aynı yolda iki tane büyük araç, değişik değişik hareketler yani işte. Yani dolayısıyla sağ şerit en güvenli olan şerit diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Sağ şeritten gidersek biraz daha rahat gideriz, huzurlu gideriz diye tahmin ediyorum. Onun için çok fazla ne hız yapalım ne de şerit değiştirelim. Bizi görsünler yani. Siz ne kadar yavaş olursanız o kadar görünür oluyorsunuz trafikte. Yaşadığım tecrübeler bunlar yani. Atlattığım kazalar var, şeyler var. Daha doğrusu atlattığım kaza yok yani. Öngörüp önceden tahmin edip hiç karışmadığım kazalar var, öyle söyleyeyim. Atlatmak demek bir şey yaşayıp atlatmak demek. Bak şu öndeki kamyonun mesela arkasında kasasında bir şeyler sallanıyor.
Bu adam tehlikeli bir adam. Bu adamdan uzaklaşmak gerekiyor. Mümkün mertebe uzaklaşmak gerekiyor. Hız yapmak gerekiyorsa bir miktar hız yapacaksın. Ondan uzaklaşacaksın. O arkadan kasadan kalkar uçar. Seni perişan eder. Seni perişan eder abi. Sağdan katılım mesela. Şöyle bir güzel bir bakış. Bakmadan aynaya güvenmeyin arkadaşlar. Ben aynaya güvenmiyorum. Hiçbir zaman aynaya güvenmiyorum. Hiçbir zaman aynaya güvenmiyorum abi. Güvenmem aynaya. Öndeki şey de kardeş de bize e, bir selam çaktı. Bir de baş parmak yaptı. Güzel bak, adam sinyalini veriyor, bakışını atıyor. Güzel yani. Güzel sürüyor. İyi sürmek lazım. Ne kadar güzel sürersen o kadar çok motosiklet sürersin abi. Hayatta o kadar çok kalırsın yani. Allah bilir kimin ölecek, kimin yaşayacağını, ne olacağını hepsini Rabbim bilir ama yine de sen riskleri azalt da kardeşim yani. Riskleri sen azalt da ona göre güzel güzel yaşa yani. Motora binmek çok keyifli bir şey arkadaşlar. Yani gerçekten hayatımda en çok keyif aldığım şey şu motoru sürmek yani. Kafayı boşaltıyor. Bir yerden bir yere çok kısa zamanda götürüyor. Bakın ben Çamlıca'daydım yani az önce. Şimdi nereye geldik yani? Çamlıca'dan nereye geldik? Çamlıca'dan Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne geldik. Oradan evimize gideceğiz. İşte az kaldı evimize yani. Şu kalelerin üst taraflarındayım yani. Şu baktığım taraflardayım. O yüzden ne kadar sakin, ne kadar kurallara uyarak o kadar güzel abi. O kadar güzel. Daha çok motora binersin. Niye daha çok motora binmek istemez misin yani? Ben isterim. Hem işimi görüyor, hem zamandan tasarruf ettiriyor, hem paradan tasarruf ettiriyor, hem keyifli, hem püskülleri var. <laughs> Elciklerimde püsküllerim var. Arkamda bir tane işte Türk bayrağım var falan. Yani ee, keyifli ya motosiklet sürmek. Neden bu keyfi şey yapayım ki? Yani O araya gireyim, bu araya gireyim, başım belaya sokayım. Neden kaybedeyim yani bu elimdeki şey? Oha, oha, oha. Yuh! Allahsız. Allahsız. İşte sen ne kadar e, dikkat edersen o hayvan eşşoğlu eşek diyeceğim. Çok özür diliyorum. Sansürlemeyeceğim de bunu. O seni o kadar e, işte öldürmeye kalkıyor köpek. Tövbe estağfurullah. Abi sen içeriden alma o virajı. İçeriden alırsan ben bak içeriden girmeye çalışıyorum. Abi yok, motorcusu, araba süreni, kamyon süreni. Yemin ediyorum. Bak şu az önce yanımdan geçen var ya, sana yemin ediyorum yıllardır diyebilirim, kaç yıldır motosiklet sürüyorum. İlk defa bu kadar e, hızlı ve süratli bir şekilde hayatımı tehlikeye atan bir sürücüyle karşılaştım ya. Bak ilk defa. Katil yani herif, eşşoğlu eşek. Katil. Yani izleyeceğim şimdi kaydı. Kayıtta ne kadar ciddi e, gözüktüğünü bilmiyorum. Ama inanılmaz derecede yakınımdan geçti adam yani. Şöyle elimi uzatsam arabaya dokunabilecek kadar uzaktan geçti. O kadar uzaktan geçti yani. Şerefsiz herif. Videonun başında küfür etmiyorduk değil mi? <laughs> Ama bu şey yani arkadaşlar bu küfür değil ya. Hani eşşoğlu eşek falan küfür mü bilmiyorum. Küfürse deyin ki arkadaşım sen küfürlü konuşuyorsun. Başkası olsa onun bütün e, yani herhalde sağ, sağ adam bırakmazdı ailesinde. <laughs> Allah. Allah korusun ya. Ramazan, hele Ramazan'da arkadaşlar yani bu videoyu siz şimdi ne zaman izlersiniz bilmiyorum da. Yani Ramazan'da hele ee, araç kullanmak, yolda yürümek bile bir tehlike yani. Motor sürmeyi bırakın, motosiklet kullanmayı falan. Vay ahlaksız ya. Adam neredeyse bizi bak bir şeyde üç teşekkür ettim peki abi. Adam şey adammış ya. Ben kibarlık yaptım, o da kibarlık yaptı. Sen ne kadar işte gelirsen o da o kadar geliyor. Ben onun üzerine üzerine sürseydim o da bana el kol yapacaktı.
Biraz açıktan alırsam. Babam nup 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 nup. Bir korna sesi gibi bir şey duydum sağımdan solumdan sanki de. Başka bir yerden herhalde geldi. Ya şeyden arkadaş, paketçilerden ben daha çok korkuyorum ya arabalardan. Ya arabadaki adamdan daha çok korkuyorum ben paketçiden. Yani o zaman kameram bozuktu. Bu kamera yoktu yani. Adam bir kere sağımdan bir yanaştı paketçi. Lan devir <laughs> beni devirecek yani. Devirecek, devirecek. Atacak beni adam. Allah'tan yani motor onun motoruna göre büyük. Yanında domuzluklarım falan var. Yani yoksa devirecek beni trafikte yani. Onu hissettim yani. Neden bunu böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama neden o topa girdi onu da bilmiyorum ama bir şeye uyuz oldu yani. Ne bileyim, bir şeye uyuz oluyorlar abi. Ya böyle e, bayrağı mayrağı görüyor. Bizim şeyimiz de çok ya kardeşler. Hainimiz de çok ya artık maalesef. Ya onu görüyor bir şey yapıyor. Yani bilmiyorum, adam bir yerden bir kıl kaptı ya, bir uyuz oldu, bir şey yaptı. Şey de olabilir, kulübün yeleğini falan da görmüş olabilir o zaman. Yani zaten birkaç olay yaşadıktan sonra sadece etkinliklerde ben artık kulüp yeleğini takmaya başladım yani. Bir gün bir virajda adam beni resmen yok edecekti yani. Ona şey yaptı, yeltendi yani. Beni öldürmeye yeltendi resmen. Virajda üstüme üstüme motor yatmış. Ben yatmışım. Viraj dönüyorum. Kocaman yolda geçebileceği yerde geldi üstüme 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 sürdü. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bakalım ben böyle çekip çekip atacağım. Bu kadar muhabbet sarıyor mu sarmıyor mu ona göre bir şeyler dersiniz. Ben yine bu şeyi yükleyeceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ee, lütfen destekleyin yani videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.